Şöyle ağır bir büyüye maruz kaldım ama yok. Yani baktığımızda gerçekten hiçbir şey yok. O zaman diyoruz ki hadi gel bunu seninle tespit edelim. Hadi gelin, eğer siz de eğer musallat olduğunu düşünüyorsanız siz de bununla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız hadi bununla ilgili ne yapmanız gerekiyor? Burada arkadaşlar Huruf-u Mukatta'dan Bakara suresinin başında Elif, Lam, Mim. Bu çok hikmetli bir ayettir. Burada detaylarına giremiyor olmakla beraber Elif, Lam, Mim zikrini on bir adet yapmanız lazım. Yani on bir defa Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Mim. Bunu on bir adet yapıyorsunuz ve yine aynı şekilde bardağa nefes ettiniz. Buradaki şey, e, bu uygulama bir miftah, bir anahtar hükmündedir. Bununla birlikte e, bedendeki pek çok enerji kanalı da açılır. Burada arkadaşlar bu Elif, Lam, Mim'i on bir kez okuduktan sonra, ama bu sefer en başta tabii niyeti unuttuk. Ya Rabbi, niyet ediyorum bedenimde musallat olan ya da bana tasallut eden bir varlık varsa bunun farkına, görmeye demeyin lütfen, görüntüsü açık olanlar görüp ürkebilir. Ama bunun farkına varmaya diyerek niyet edin. Ondan sonra ardından yedi defa Fatiha suresi, Elif, Lam, Mim ve ardından yedi defa Fatiha suresi okuyorsunuz. Yine birinci uygulamadaki gibi her bitişinde surenin bardağa nefes etmelisiniz. Bardağa yedi kere nefes ettikten sonra Elif, Lam, Mim'lerin ardından aynı şekilde suyu içiyorsunuz. Dibinde kalan bir miktarını başınızın üzerine enseye kadar uzanacak şekilde mesh ediyorsunuz arkadaşlar. Bu özellikle bedene musallat olan varlığı, musallat sebebi farklı da olsa rahatsız edecektir. Ve çok hızlı bir şekilde burada da aynı şekilde burada bedenin farklı yerlerinde yanmalar ya da ağrımalar ya da ekşime, böyle hani midede e, nasıl diyelim reflü tarzı rahatsızlıklar böyle bir anda ortaya çıkar. Yani reflünüzün olmasına gerek yok. Bir anda midenizin yanmaya başlaması ya da göğüs kafesinde bir baskı hissedersiniz. Genellikle varlık eğer bedende enerjisel olarak belli bir frekansa çıktıysa göğüs kafesini çok sever. Çünkü orada her türlü vesveseye açıktır insan ve orada verilen fiziksel rahatsızlık kişiyi genellikle hasta olduğuna çok daha çabuk ikna eder. Hastalık hastası haline bile getirebilir. Ve genellikle göğüs kafesi bölgesini sever. O alana yuvalanır. Yani orayı bir konak seçer kendisine. Orada durur. Ha, kaçırmaya çalıştığınızda bedenin farklı alanlarına da geçebilir. Bu iki uygulamayı yapın. Hangisinde ne şekilde sonuç alıyorsanız onları da yazın yorumlarda. Programı daha sonradan